Fenerbahçe'nin santrasıyla mücadele başladı. Her iki takıma da başarılar. Serbest vuruş kullanacak Sarı lacivertler. Bu maçın hemen ardından Beşiktaş konuk edecek ve çok rahat bir müsabakaya çıkacak Ankara ekibi. Bu arada Fenerbahçe golü buldu. Mehmet Ekici'nin mükemmel ortasında Garry Rodrigues'in vuruşu. Fenerbahçe bir sıfır önde. Gol Garry Rodrigues. Garry Rodrigues. İşte orta. Garry Rodrigues mükemmel vuruşla Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçirdi. Brian Samudio. Yaptı ortasını içeri doğru. Arka direğe. Umar Aminu mükemmel gol. Umar Aminu. Maç bol gollerle başladı. Karşılıklı gollerle başladı Umar Aminu. Sol ayağıyla çok sert vurdu ve beraberliği getiriyor Rizespor'a. Sizleri de her zaman yayınlarımızda izleyici olarak değil konuk olarak aldık. Bu arada Şkoda'nın attığı gol ve gol. Şkoda iki bir öne geçiyor Çaykur Rizespor. bir sıfır geriye düştüğü mücadelede son haftaların formda ismi Şkoda takımını öne geçiren isim oluyor. İşte Şkoda'nın attığı gol. Fenerbahçe beraberliği kovalıyor bu dakikalarda. Geri pasını verdi Vedat Muriç. Vedat Muriç ve gol! Sarı lacivertler skoru iki ikiye getirdi. İşte Garry Rodrigues'in bu şık pasında Vedat Muriç'in attığı gol. Şimdi Miha Zajc. Fenerbahçe etkili geldi. Miha Zajc yaptı içeri doğru ortası. Mükemmel ve gol! Luis Gustavo Fenerbahçe öne geçiyor. Dakika seksen dört. Miha Zajc'ın mükemmel ortasında Gustavo'nun golü. Ancak yayının kalitesi en optimum şekilde böyle oluyor. Vedat vurdu ve gol. Ferhat yine bildi. Vedat dört iki. Fenerbahçe dört. Rizespor iki. Vedat'ın ikinci golü. Sarı lacivertler dört iki kazandı. Her iki takıma da başarılar diyelim. Beşiktaş deplasmanda Gençler Birliği'ne konuk oluyor. Diaby çok şık hareketler. Diaby. Diaby pasını verdi Elneny. Muhammed Elneny ve gol! Mısırlı orta saha oyuncusu bu hafta da topu ağlara gönderiyor ve takımını öne geçiriyor. Kalecisine doğru gönderdi Nordfeldt. Artık maçın son anları. Bu arada Beşiktaş'ın pres devam ediyor. Adem Ljajic sağ tarafa gönderdi Tyler Boyd. İçeride Adem var. Tyler Boyd pasını verdi. Adem Ljajic ve gol! Beşiktaş Ankara'dan iki sıfırlık galibiyetle dönüyor. Adem Ljajic. İşte Tyler Boyd'un pasında Adem Ljajic skoru belirleyen isim oluyor ve Beşiktaş sezonu galibiyetle kapatıyor. Adem Ljajic. Antalyaspor kazanıp sezonu dokuzuncu sırada bitirmek istiyor. Galatasaray ise kazanıp sezonu ikinci sırada bitirme amacında. Podolski. Önde boş bir alan var. Onu kovalayan isim Mariano. Podolski yaptı içeri ortasına. Adis Jahovic ve gol! Adis Jahovic! Az önce ne kadar formda olduğunu söylemiştik. Ve Galatasaray karşısında Antalyaspor'u bir sıfırına geçiriyor Adis Jahovic. Çok şık bir gol Adis Jahovic'ten.
Falcao, Belhanda. Etkili geldi Galatasaray. Younes Belhanda kendi vurdu Boffin. Mutlaka üç puan gerekiyor. Şampiyonlar Ligi'ni istiyorsa sarı kırmızılar. Şimdi Onyekuru içeride. Onyekuru Boffin bir kez daha kurtardı. Ruud Boffin. Ve kazanan Antalyaspor oldu. Antalyaspor bir, Galatasaray sıfır maç sonucu. Kayseri Kadir Has Stadyumunda sezonun son karşılaşması. Simülasyon Ligi'nin son mücadelesi sizlerle beraber olacak. Her iki takıma da başarılar dileyelim. Sosa topun başında. Buradan attığı bir gol vardı sezon içerisinde Jose Sosa'nın. Jose Sosa direkten döndü. Şimdi Kuban dışarı gitti. Sosa ile gol yaklaştı. Trabzonspor ancak top direkten döndü. İşte Sosa'nın frikiği. Çok iyi vurdu ancak top ağlara gitmiyor. Ndiaye. Pas isteyen Sörloth var. Top hala kendisi de şimdi Ndiaye'nin. Ndiaye. Önde boş var. Alexander Sörloth ve gol! Alexander Sörloth Şampiyonlar Ligi kapısını sonuna kadar açıyor. Attığı bu golle kral. Bu golle gol kralı olmayı garantiliyor Alexander Sörloth. Ve son düdük geldi. Simülasyon Ligi'nin son mücadelesi Trabzonspor'un bir sıfırlık galibiyete sonuçlandı ve Trabzonspor ikinci sırada bitirerek adını Şampiyonlar Ligi ön elemesine yazdırıyor.